Herkese merhaba. Bugün bir pasta yapmak için mutfaktayım. Eşimin doğum günü birkaç gün sonra. Ben de ona böyle ev yapımı bir pasta yapacağım. Bu yeni nesil pastalardan olacak. Üstü yağlı boya gibi karışık renkler atılmış duran, yazılı vesaire oluyor, görmüşsünüzdür. Onlardan hazırlayacağım. Ben böyle başlamadan önce bir e, malzeme listesi yapıyorum ki hiçbir şeyi unutmayayım. Çünkü pasta çok aşamalı bir şey, pasta yapmak evde. E, unuttuğunuz malzemeler olursa sonuç kötü olur. O yüzden hep e, içine koyduklarıma tik atıyorum, böylece emin oluyorum. Hep yaptığım bir reçete bu. Daha önce de paylaşmıştım. E, pandispanyası, iç kreması ve dış sıvaması için krema. E, şimdi hadi başlayalım. Ben malzemeleri önceden hazırladım. Benim bardağım iki yüz elli milim. Normal standart bardaktan küçük gibi gelebilir size ama aslında iki yüz elli milim daha fazla. Yani normal bardaklar bir parmak daha eksikken benimki iki yüz elli milim. E, bu ölçülere göre vereceğim. E, ya da ölçü bardağı da kullanabilirsiniz. O daha da pratik olur. Yarım bardak sıvı yağ, e, bir bardaktan az şeker, bir bardak un, beş tane yumurta, kabartma tozu ve vanilin var. Şimdi burada yumurtaları beyazlarından ayıracağız, sarılarını. Sarılarını şuraya alacağım, beyazlarını buraya. Beyazlarını iyice köpük yapacağız. Sarılarını da şekerle beraber biraz kabartacağız. Burada bir püf nokta var. Onu söylemek istiyorum size. Yumurta beyazlarının iyi köpürmesi için yumurta beyazının içine hiç sarı girmemesi gerekiyor. Bunu da nasıl garanti altına alacağız? Mesela diyelim ki üç tane beyazı buraya kırdınız. E, dördüncüyü kırarken en ufak bir sarısı kaçarsa bunun hepsi çöp olacak. Bunu engellemek için beyazı önce bir kaba kıracağım. Daha sonra içine dökeceğim. Yani sarı karışmadığından emin olup öyle dökeceğim. Onun için de ayrı bir kase alıyorum şöyle. İlk olarak beyazı buraya dökeceğim. Şöyle. Tamam. Sarısını buraya aldım. Beyaza sarı karışmadığı için bunu böyle döküyorum. Her yumurta için aynı şeyi yapacağım. E, pandispanyanızı hazır alıp pastacı kremanızı kendiniz yapabilirsiniz. Zaten kremasından bence pasta çok fark ediyor. Üçüncü yumurtayı da yaptık. Şöyle sonuncuyu da ekleyeyim. Şimdi yumurta beyazını kabartmaya başlıyorum. Kabartırken ki olay, biraz kabartacağım bir dakika kadar. Daha sonra içine tuz eklemeye başlayacağım. Yani toplamda yarım çay kaşığı gibi tuz ekleyeceğim. Ama aralarda tuzu eklediğinde köpürmesinin farkını göreceksiniz. Başlayalım.
Yumurta beyazları katı bir hal aldı. Ee, bunun için şey derler, bunu ters çevirdiğinizde düşmemesi lazım. Yani kıvamı oradan anlayabilirsiniz. Ben öyle bir test yapmayacağım. Şimdi geldik yumurta beyazlarını kabartmaya. beş tane sarının üstüne şöyle bir parmak eksik, yani tam dolu olmayan bir bardak şeker ekliyorum. Bu aşamada ne kadar iyi çırparsanız kekinizde yumurta kokusu o kadar olmaz. Yumurtanın iyice şekerle erimesi lazım. Bakın bu da iyice böyle krema gibi oldu. Bir kıvam aldı. Aradığımız şey bu. Rengi iyice açıldı. Beyaz beyaz oldu. Şimdi bunun üstüne sıvı yağ ekliyoruz. Vanilin, kabartma tozu, bunları eleğe döküyorum. Bunu eliyorum. Şimdi spatula ile devam ediyorum. Eğer unu mikserle karıştırırsanız pandispanyanız sertleşir. Ee, unu hızlıca karıştırmak gerekiyor. Çünkü unun içindeki gluten aktive olursa, bu da işte çırpıldıkça, yoğruldukça aktive olan bir şey. Ee, onu aktive edersek ekmek gibi sert olacak. Esas olay şuradaki bu yumurta beyazlarını az az alıp söndürmeden buna yedireceğiz. O kadar kabarttığımız şeyi söndürmememiz lazım. Şöyle alttan giriyorum spatula ile. Üste doğru, üstüne bastırmıyorum. Benim şöyle bir kalıbım var. Ee, kelepçeli. Ay, kelepçeli diyorum, ayarlamalı. Şöyle daire bir kalıp. Şöyle kısaltıyoruz bu şekilde ve geri uzatıyoruz.
Böyle kısalıyor. on beş on beş santim sanırım burası. Şöyle de istediğiniz kadar uzatıyorsunuz. Bunun burada bir mandalı vardı. Ben onu galiba kaybettim. Kaybetmemişim. Şuradaymış. Bakın böyle bir şeyi var. Heh. Bunu alttan ve üstten oturttuğunuzda kalıbınızı böyle tutuyor. Gayet güzel. Şimdi ben sekiz kişilik bir pasta yapıyorum. Bu arada fırınımı sarıları çırparken ısıtmaya başlamıştım. Fırınım ısındı iyice yüz seksen derecede. sekiz kişilik bir pasta yapıyorum. O yüzden şu an böyle bir karıştan üç parmak fazla bir ya, pandispanyayı dökeceğim. Şimdi şöyle yağlı kağıdı bir şuradan şöyle biraz kameranın açısını değiştireyim. Şöyle bir yerden katladım. Ve sonra bunu böyle içe doğru bükerek şöyle katlayarak sürekli şöyle bakın kalıbımı iyice kalıplaştırdım diyeyim. Şimdi buna e, hamurumuzu çok yavaş bir şekilde dökeceğiz. Bakın köpükleri görüyor musunuz? Şöyle yavaşça, yukarıdan değil kesinlikle. Emek emek kabartı şeyimizi söndürmeden. Şimdi fırına gönderiyorum. otuz otuz beş dakika sonra görüşmek üzere. Şimdi ben iç kremasını yapacağım. Yani pastacı kreması yapıyoruz. Ama en basit haliyle. iki tane yumurta sarısı var. beş kaşık nişasta koyacağım. iki, üç, dört, beş. Şu tam dolu değildi. Mısır koydum. Elimde bu vardı ama herhangi bir nişasta olur, fark etmiyor. sekiz kaşık koyacağım onu da. iki, üç, iki bardak da süt ekliyorum. beş yüz mililitre yani. Şimdi ocağın altını açmadan bu malzemeleri iyice bir karıştıracağız. Yoksa bu sarılar pişer. Ee, berbat bir şey olur yani, tarif edemiyorum. Şimdi artık altını açıyorum ve kaynayana kadar karıştırıyorum.
Bakın pastacı kremam şu anda kaynadı. Bu aşamada ne kadar çok kaynatırsanız gittikçe o kadar katılaşacaktır. Ben hemen altını kapatıyorum. Çünkü bayağı kıvamı iyi. Bakın kıvamı böyle çok güzel bir krema oldu. E, buğday nişastası koyarsanız rengi bir tık daha açık olacaktır. Ama ben bu sarı rengi çok seviyorum pastacı kremasında. Şöyle bir kaşık tereyağı atıyorum. Bir de vanilin ekleyeceğim. Bunun üstüne bir streç kapatacağız. Kabuk olmaması için. Kabuk olursa içinde pütür pütür kalır. Şöyle streç getirdim. Bunu böyle kremanın yüzeyine değdiriyoruz ki kabuk olmasın. Evet, plastik şeylerin sıcakla temas etmemesi lazım. Pandispanyam da fırından çıktı. Böyle gayet güzel kabarmış, ortasına kürdan batırıp baktım. Ee, pişmiş, otuz dakika oldu tam. Ee, soğumaya bırakacağım. Şu anda hiçbir şey yapmayacağım. Sıcakken kesinlikle dokunmayın, paramparça olur. Bu soğusun, bu da soğusun. Şimdi biz dış sıvama kremasına geçelim. Geldik şimdi dış kremasını yapmaya. Bir paket krema, yüz kırk milim süt, bir yarım bardaktan bir parmak fazla ve iki yüz elli gram şanti. Bende şu an iki yüz yirmi beş var. Ama yine de olacağını düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Yapacağımız şey çok basit aslında. Şu bir paket kremayı birazcık kabartacağız. Şimdi burası biraz hassas bir nokta. Çünkü eğer kremayı çok fazla çırparsanız krema kesilir, yağı ayrılır. Daha da şu halinden daha sıvı bir hale gelir. O yüzden fazla çırpmayacağız. iki dakika falan böyle hafif bir koyulaşacak. Sonra yapacağımız şey şu. Azar azar süt, azar azar şanti ekleyeceğiz. Ve iyice, yani bunun dolusu bir krema elde edeceğiz. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi birazcık şanti ekleyeceğiz. Azar azar ekliyoruz. Çırparken bir yandan ekleyeceğim.
Bakın yetmiş beş gramlık ilk paket şantim bitti ve bakın durum bu. Böyle bir krem oluyor. Ben bunu e, renklendirip de kullanacağım üstüne. E, çok güzel bir pasta planlıyorum umarım olursa. Şimdi ikinci pakete geçelim. Ve şu kıvama bir bakın. Yani yerinden kalkmıyor. Bu çok önemli çünkü az önce yaptığımız pastacı kreması içi için uygundu. Dışında kabuk olabiliyor. Ha, yine ince kaplarsanız sıkıntı olmaz ama bu kaplama için gerçekten ideal. Pandispanyam soğudu. Şöyle. Böyle bir kalınlıkta oldu. iki belki üç kat yapabilirim. Yani şöyle üç parmak kalınlığında ince ince üç kata bölebilirim. Şimdi ben pandispanyayı üçe mi bölsem ikiye mi emin olamadım. Ee, ama işte e, eşim <laughs> pastayı üç katlı seviyor. O aklıma geldi. Ya benim bir tane daha ince pandispanya yapıp bunun üstüne çıkmam lazım. Aklıma bir fikir geldi. Şöyle kalın bir bıçağım var. Bunu böyle e, bir seviye kabul edip bıçağı böyle onun üstünden gezdirip keseyim diye düşünüyorum. Üçüncü kat çıkarsa ne güzel. Evet, tam bir turu tamamladım. Geldim. Ama ortasını kesememişiz. Şunu olduğu yere bırakalım. Pasta yapımının ikinci gününden merhaba. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Ee, şu açık renkli kekler benim yaptığım pandispanya. Ama maalesef üçe bölemedim ve ben yazılı bir pasta yapmak istiyorum üzerine. Bu yeni nesil pastalar gibi olursa umarım. Ee, çok yassı kalacaktı. Çok alçak geldi gözüme ve gidip bir hazır pasta bana aldım. Şu kahverengiler hazır. Ee, daha yüksek olsun diye şimdilik ayırdım şöyle.
Şimdi bugün pastayı artık son haline getiriyorum. Birleştirme kısmına geldik. Burası en altı. Şimdi ne yapacağımı söylüyorum. Pastacı kremasını kullanacağız. Bunu kullanmadan önce çırpmamız lazım. Şu anda bu böyle kullanmaya hazır bir modda değil. Kullanınca bu kabaracak biraz. E, pastamı neyle ıslatacağım onları göstereyim. Frambuaz reçelim var, süt var. Arasına neler koyacağım? Muz var burada şu an. Dipfrizden şimdi frambuaz çıkartacağım. Frambuaz esas şey olacak. Hmm, Damağın şöyle e, drajeleri varmış. Bundan aldım. Ve McVitie's'in bunları ben çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Pastanın içinde de böyle bir draje benim hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden bunları da aralara atacağım. Şimdi başlıyorum. Şimdi kremam hazır. Böyle yoğun kıvamlı, enfes kokulu ve lezzetli bir krema. İç dolgusunu bununla yapacağız. Bu tabak biraz kirlenecek ama en son temizleyeceğiz. Sıkıntı yok. Bu katı ıslatmıyorum arkadaşlar. Çünkü bu kek gayet ince ve zaten sünger gibi çok yumuşak. Ee, kendi yaptığım pandispanya gayet yumuşak. O yüzden ıslatmıyorum. Bu sefer de e, şeyi tutmaz. E, fazla ıslak olursa. Malzemeyi tutmaz içinde. O yüzden bu katı ıslatmıyorum. Sonraki katları ıslatacağım. Az bir şey daha süreceğim. dört kat olacağı için yani bir, iki, üç kat olacak arası. Onu hesap ederek sürüyorum. Frambuazımı açayım. Ben e, donmuş meyveyi frambu e, şeyden aldım. File marketten. Bakın böyle hiç buzlu değil. Buzlu olursa gerçekten kötü oluyor. E, bu donuk meyveleri pastanın dışına kesinlikle kullanmayın. Çünkü şey erir ve sulanır. O kırmızı suyu akar. Pastanın içine kullanırken de bu en kenarlara yapmıyoruz. Çünkü yine suyu akacaktır. Şöyle bir parmak içeriden başlatıyorum. Şöyle diziyorum. Benim en sevdiğim pasta tipidir frambuazlı pasta. E, ve fiyat olarak da File Market'teki çok çok daha uygun. Baktığınızda göreceksiniz.
İkinci kata geçerken bir püf nokta. Direkt keki koymuyoruz. Ee, bir kaşık şöyle aldım pasta kremasından. Tutkal görevi görecek üst katın üstünde kalması için. Şu yine benim yaptığım parçayı getiriyorum. Evet, kremadan sürelim. Yine ıslatmıyorum bu katı. Şu drajelerden koyalım şöyle. Öbür kata yaptığım gibi biraz krema sürüyorum şöyle. Şimdi buraya biraz reçel de süreceğim. Şimdi her şeyi yaptıysam biraz şunlardan atıyorum araya. Burası pastabanın tabanıydı. Ben şimdi bunun dışına bir şekil yapmak istediğim için dışını buraya getirmiyorum. Burası pütürlü. Bunu böyle ters çeviriyorum. Şimdi dış kaplamasına geldik. Çöp şişler alıyorum. Bu pastayı şimdi biz sağlı sollu kaplarken bunun sağa sola devrilmemesi için şöyle bir teknik var. Çöp şiş saplayıp şöyle boyundan hı, kestim. Bir de şöyle şuradan. Hı, bu da tamam.
Şimdi pastamın ilk sıvaması bitti. Şu anda bile o kadar ağır ki pasta. Şimdi bu bir saat dolapta dinlenecek. Daha sonra bir kat daha kaplayıp üstüne yazısını yazmaya çalışacağım. Tam bir buçuk saat oldu. Pastam iyice dinlendi. Ee, şekli de şu anda gayet iyi görünüyor. Üstüne renkli kremalar yapacağım. Dört ayrı renk olsun istedim. Bunun için de iki tane gıda boyası aldım. E, açıklı koyulu iki tona böleceğim ikisini de. O yüzden dört renk elde edeceğim. Bir karıştırayım, ne kadar çıkacak rengi bir bakalım. Biraz daha çok koyuyorum. Daha koyuyorum şöyle. Şöyle iki ton mavi yaptım. Umarım pembe gibi olmaz. E, dolapta bir tane kırmızı sıvı gıda boyam vardı. Onu hatırladım. Neyse ki o renk vardı. Yani bunları kesinlikle almayın bu Doktor Oetker'e. Şöyle alıp, ay hadi bismillah. Şöyle pastanın üstüne sürüyorum. Vallahi oldu, evet.
Şimdi bunun üstüne bir yazı yazacağız. O yazıyı yazmak için de şu kalan kremamı sıkma poşetine alıyorum. En ucunun en ince yerinden bir kesiyorum. İnce bir yazı olacak çünkü. İlk kez pastanın üstüne yazı yazıyorum. Ve berbat yazdım. Yani size dediğim gibi ben bu ince işlerde çok kötüyüm. Biraz şimdi bıçakla falan düzeltmeye çalışacağım ama bilmiyorum tutulur yanı var mı? Güya ben buraya şey yazacaktım. otuz yokum ama yirmi dokuz varım yazacaktım. İmkansız geldi. Öyle şakalar, espriler hiç yapamadım yani.